Yani burası şu an 1 metre falan. 50 santim daha gireceğiz. Ondan sonra basacağız şişi. Şunu al bir. Şunu da bir alsana. Şunu ver bana. Bunlardan çıkıyor buradan arkadaşlar.
Karşıda çok.
Az önce de gösterdim. He?
Karşıda çok.
Bak şurada da var. Heh. Burada da var. Bunlardan böyle çok çıkıyor buradan. Yani burada bir işlemin olduğunun kanıtı. Bak. Zaten toprağın içi de şeyli, kirli. Nerede çıkıyor dedim dayı? Hı. Ah. Evet. Burada daha çok çıkıyormuş. İneceğiz bakalım ne var ne yok. 1,5 metre sonra basacağız şişi.
Ben aynı bütün kazı
Açalım ki
yer olsun.
Şimdi mezar böyle biraz geniş.
Durun şurayı ben vurayım.
Yaklaşık 2 metreden fazla.
Bunu vurayım ondan sonra onları
Genişliği de 1 metreden fazla. Duvar 3 kapaklı burası arkadaşlar mezar. <clears throat> Başta videoyu almadık çünkü işlem yapılmıştı burada daha önce. Yani dün buranın çizimini yaptık. Yaptıktan sonra dedik biraz inelim, yarına işimiz az olsun. Hadi bakalım açacağız, bakacağız ne var ne yok, göreceğiz inşallah.
Çıkılıyor.
Vallahi geberdim. Evet arkadaşlar.
Alınmazmış böyle.
Şimdi buradan şey çıkmaya başladı. Kemik. Kemik çıkması demek yani doğru yer üzerinde olduğumuzu gösteriyor. Ne demek istiyor burada bu kemik? Devamı var mı, çıkacak mı bilmiyorum. Bakacağız. Alttaki mezarın burada ya bir hain yapılmış ya bir köle kesilmiş. Bak bunlar kemiklerin kırıntıları. Yukarıya ne kadar attık bilmiyorum. Daha tam henüz hedefe gelmedik. Az kaldı diyor yani hedefe.
Ah. Ben buradan çıkayım, sen buraya o zaman at. Tamam. Tamam. Yalnız burada bir şey var. Burada bir şey var. Bakalım böyle gitti mi ya da böyle mi devamı çıkacak mı?
Ondan sonra çıktı ama o. Bir küp parçası attı da.
O tuğla parçasıydı. Tuğla parçasını versene çıkan. Az önce çıkan.
Onu da at oraya da çek şöyle.
Bu da buradan çıktı. Bakacağız bakalım devamında ne var. Al bakalım. Şahmettin.
Sen çık.
Ben çıkayım yukarıya. Ah.
Bakıyor.
He? Kil kil karışık.
Şekillere bakıyor.
Belki devam orada olabilir şeyin.
Göstersene.
Kemiğin. Ama bu çok ufak geldi kemik bana ya. Yok taş o. Kemik bana çok ufak geldi.
Ama gerçek kemik yani.
Kemik canım, ona şüphe yok.
Bu ne kemiği?
Bu neyse kesme Ali.
Şeyden incitmeden al onu.
Yok yok.
Dur. Dur. Daha çakalım.
Ama onu alıyor. Ya da Yavuz abi.
Dur abi.
Üst tarafı al, üst tarafı, üst tarafı al.
Yavuz abi. Üstten alacağız, üstten. Yavuz abi.
O zaman buranın üstü.
Üst tarafı al, incitmeden al.
Aynı deminki gibi. <laughs> Aynen. Bir daha vur. Böyle kalıp alık orayı.
Şunu baştan al abi.
Dur.
Tam üstüne denk geliyor zaten de.
Ha tamam ver burası bak.
Şu normal ağaç mı acaba? Bir dakika Yavuz abi.
Oh o değil. Bizim mal burada. Şurada. Şimdi üstü yavaş yavaş bir de buraya da.
Kaval kemiği mi o?
Al orayı. Ha. Bekle. Şey taşlarıdır.
Hı.
Arsa da.
Bunu ben buraya düzdüm ki bu toprak akmasın. Akma akma toprak.
Zaten <clears throat> beyaz karışım var içinde bak, kil.
Dur. Şuraya alacağım bir daha. Alsın. Aynen al çünkü bak o yana gidiyor. Ha, ha, ha.
Kafası burada bir yerde o zaman.
Şimdi alantaramayla bir daha ben şey yaparım.
Hı hı.
Bakalım burada şey var mı? Yapı. Burada yapılmış mı yapı?
Telefona bakın şuna.
Kimin? Ali abi senin mi?
Evet.
Çalsın ya.
Dur Ali abim burada. Bu betonla sıfır sıfır yapmış ölüyü. Bırakmamış ki boşluk. Püf. Püf.
Ne oldu be?
Püf. Leş kokuyor ha. Kokla.
Aramış mı?
Çok pis kokuyor ha.
Oğlum.
Buraya kadar geldi koku.
Geldi değil mi?
Ben almıyorum oğlum.
Geldi geldi.
Gelmedi mi?
Hayır hayır hatta almam.
Geldi. Ben aldım kokuyu.
Siz almıyorsunuz. Sinekler ondan.
Ha şimdi geldi.
Bak sineklere.
Şimdi sinekler de çıktı. Şimdi geldi şimdi. Bak şimdi.
Üf. Sen almıyorsun da geliyor Ali dayı.
Ha bak orada yan gidiyor.
Abi şu keseri versene oradan ben. Keseri.
Temizlesin.
Keseri ver.
Sen indir orayı, indir ondan sonra.
Aha. Dur bakayım hadi.
Yavuz abi hiç kanıttırma yalnız ha.
Yo yo yo.
Önce üstünü şey yapacağız.
Ha. Aha.
Sen değdin oraya sen.
Yok yok yok. Değmedi değmedi.
Ben yemedim.
Değmedi mi? Tamam.
Yok, değmedi.
Parça parça ver onu.
Al.
Baksana ne büyük.
Ver onu. Ver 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 ver.
Nerede keser?
Getiriyorum.
Ver bana ver.
Ayağı ayağı Yavuz.
Pif.
Al Yavuz abi.
Biraz.
Yalnız
Baya büyük iri. Ali hiç kanka hiç vurmuyor şey kemiğe. O göğsü herhalde ya da kafası. Geniş. Bak ora geniş.
bunun asıl hedefi altta. Bunun altında.
Tamam. He.
Yapı yapmadan buraya koymuş. Dediğim gibi bak. Bu burada büyük ihtimalle <clears throat> hain yapılmış ya da burada çalışan köle.
Alo.
Tamam.
Su alsın su. Ana esas kemiği iş. O neyin kemiği öyle yok? Orada bacağı mı? Ali.
Kaval kemiği, kaval, kaval.
Ver.
Kaval dediğiniz biliyor musun?
Şura mı?
Şura, şura, şura.
Baya büyük kemik ama.
Hı.
Temizlersek anlayacağız neyin kemiği.
Kaldırınca şey yapmıyor mu? Kırılıyor mu?
Koptu. Kop.
Buraya kadarmış herhalde.
Yok, kopmadı.
Tamam ver.
Ha
Ha şey
Tam
işte orası ya.
kemiği. Tamam.
kaval kemiği işte ya.
Kaval kemiği işte.
Ver onu da.
Dur.
Allah Allah. Kaval kemiği.
Baksana ya birebir.
O kaval kemiği o. Parça parça atmışlar bunu.
Bayağı ağırmış ya.
Ağır ağır.
Böyle lan bayağı ağırmış.
Parça parça atmışlar abi.
Dur bakalım kafa bunun bir yerdedir ama. Dağılmadıysa.
O kazma oraya gitti ama.
Dur bakalım. Biz demek ki kafayı kırdık mı acaba kazmayla?
Yok be, ne kırması ya.
Yok yok, kafa mafa yoktu orada.
Bura hala devam ediyor ha. Aşağı yani. Yok o değil. Hadi.
Kemiğin parçaları onlarda.
Yumuşak bir şey.
Tamam. Ver bakalım.
Yumuşak.
Ver.
Atın. Evet bak. Babun sana işte. Yap oğlum diyor. Şu taşlar. Reis.
At şu yukarı. Orada.
Hala o karşıya vur. Belki kafasını bulak.
Üç kapaklı mezar çıkacak buradan.